Evet değerli izleyenler, sevgili Alya Emlak takipçilerimiz. Bugün Gönen ilçesinde, yani Balıkesir Gönen ilçesine bağlı Balcı Dede Mahallesi'ndeyiz. Ana asfalta cephe olan yaklaşık değil 20.000 metrekarelik 4 ayrı parçadan oluşan bir tarlanın çekimi için geldik. Tarlamız konum itibariyle Gönen'e 5 kilometre mesafede, Dağılcası'na 9-10 kilometre mesafede. İlk köyümüz Güneş Köyü. Köy konağının olduğu yere ise 500 metre mesafede. Su sıkıntısı olmayan, hemen yan komşumuzun elektrik trafosuyla elektriğini almış olduğu, elektrik sıkıntısında olacağını düşünmediğim, yani yakınında elektrik trafosu olan 20.000 metrekarelik arazimizin tanıtımı için siz değerli takipçilerimiz için kamera karşısına geçtik. Yerimiz sürülü olduğu için yer sahibi buraya ekiyor. Buğday ekimi mevcut şu anda içerisinde. Güzel bir manzaraya sahip. Karşıda Kaz Dağları görünüyor. Gönenimiz ayaklarımızın altında. İçerisinde meşe ağacı başta olmak üzere söğüt sayı olarak adetli çok ağacımız var. Biz bunların hiçbirinin kesilmesine müsaade etmedik. Şöyle arsamıza doğru ilerleyelim. Sürülü olduğu için çok fazla gezemeyeceğiz. Drone çekiminde yerimizin sınırlarını göstereceğiz size. İki parçamız ana asfalta cephe. Hemen şöyle çektiğimiz bölge. Ve şu ağaçların olduğu bütün ağaçlar bizim arsamızın içerisinde. Hemen bu iki parçanın altında hafif bir meyilimiz var ve karşıdaki komşumuzun evi, trafosunu görüyorsunuz. Hemen telefon direklerinin altında bir parçamız daha var. Yine iki parçamızın arasında bir sürü ağacımız mevcut. Bunlar hep yaşlı ağaçlar, kalın ağaçlar, öyle yeni dikilmiş bir ağaç değil. Ve tam karşıda, biraz yaklaşmanı isteyeceğim arkadaşım. Evet, ben alayım şöyle. Evet, tam şu soldaki sürülmüş olan parçamız bizim şu anda video için çektiğimiz yerle birlikte satışa sunulacaktır. Ayrı ayrı satışımız mevcut değildir. Yani 4 parça birden satılık 20.000 metrekarelik yerimiz. Evet, tekrar söylüyorum. Yakınında çeşmesi, içme suyu olan iki tane komşusu ve bir tanesinin binasını yaptığını görüyoruz. Elektriği de içine aldı. Daha sonra konum olarak mükemmel bir konumda. Ana asfaltın dibinde olan bir yerimiz. Bakalım burası kime nasip olacak? Çiftlik yapımına çok uygun. Yakınında da cüzi miktarlarda, yani cüzi fiyatlarla kiralık yerler bulabileceğiniz ve bizim de bu konuda yardımcı olabileceğimiz alanlar var. Evet, burasının fiyatını metrekare olarak uygun tutacağız. İnşallah birine faydalı olur diye düşünüyorum.
Drone çekimimizde yerimizin konumunu daha güzel göreceksiniz. Komple her yeri almaya çalıştık siz değerli izleyiciler için. Şimdiden size drone çekimde iyi seyirler diliyorum. Bize nasıl ulaşabilirsiniz? Telefon numaralarımızı söylüyorum. 0546 762 10 10, 546 763 10 10, 0539 373 75 76. Ben Emrah Çil, Alya Emlak olarak siz değerli takipçilerimize yerin sunumunu gerçekleştirdik. Hayırlısı olması temennimle en kısa zamanda yerin yeni sahibine kavuşacağını düşünerek Allah'a emanet olun. İyi seyirler. Hayırlı hafta sonları diliyorum. Hoşçakalın.